Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Hocam biraz kabir hayatından bahsetti. İnşallah biz de Kur'an-ı Kerim'in tesiri ve ayetleriyle ilgili çok fazla uzun tutmayacağım. En fazla 10 dakika inşallah. Fazla uzadı, hakkınızı helal edin. İnşallah 10 dakika Kur'an-ı Kerim'in güzelliğiyle ilgili sadece bir kıssa anlatacağım. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın, yani Peygamber Efendimiz'den sonra kainatı titreten, Müslümanların tarafına geçen Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Müslüman oluşundan bahsedeceğim inşallah. Ondan sonra inşallah bitireceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına dini öğrettiği zaman Kur'an'ın ayetlerini o kadar güzel anlatmıştı ki her geçen gün Müslümanların sayısı artıyor. Elhamdülillah, bakın bizim sohbet halkalarımız her geçen hafta daha da çok artıyor. Allah hepinizden razı olsun. Bilinçleniyorsunuz, çevrenize haber veriyorsunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin artmasını Yahudiler, müşrikler tahammül edemiyorlardı. Ama Hazreti Peygamber'in bir duası var. Ya Rabbi bana iki Ömer'den birini ihsan eyle. İki Ömer, biri amcası Ebu Cehil, diğeri Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh çok öfkeliydi, çok şiddetliydi. Müşrikler arasında çok konuşulurdu. O konuştuğu zaman kimse konuşamazdı. Herkes birbirinden titrerdi. Hazreti Hamza gibi. Hazreti Hamza radıyallahu anh Müslüman oldu, Müslümanlar güçlendi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güçlendi. Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimizin duasını kabul ederek iki Ömer'den birini bana ihsan eyle ya Rabbi dedi. Allah Celle Hazreti Ömer bin Hattab'ı Müslümanlık şerefiyle nail etti. Müşrikler dedi ki Muhammed'in ordusu, Muhammed'in etrafındaki sahabisi artıyor. Biz bunun önüne geçmezsek Müslümanlar çoğalacak, biz helak olacağız. Ne yapalım, ne edelim derken kendi aralarında konuşurlarken dedi ki Muhammed'i öldürelim. Kim öldürürse ona 1000 deve vereceğiz. 1000 altın vereceğiz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi öldürme cesaretini kim alacak? Kimseden ses yok. Hazreti Ömer radıyallahu anh ben öldürürüm dedi. Müslümanların kökünü kurutmak için Muhammed'i ben öldürürüm dedi. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh öfkeli öfkeli müşriklerin içerisinden çıktı. Yolda hızlı hızlı yürürken Nuaym bin, yanlış olmasın efendim, Peygamber Efendimizin Nuaym bin Abdullah ile karşılaştı. Nuaym çok zeki bir sahabiydi. Baktı ki Hazreti Ömer'in gözünden böyle öfke fışkırıyor. Ya Ömer, hayırdır, nereye gidiyorsun? Dedi ki Muhammed'i öldürmeye gidiyorum. Müslümanların başını kopartıp Müslümanlığı ortadan kaldırmak için Muhammed'i öldürmeye gidiyorum derken Nuaym o kadar akıllıydı ki Peygamber Efendimiz'e haber uçuracak. Haber verecek, Ömer bin Hattab seni öldürmeye geliyor diye artık bahaneler üretiyor. Sen ne yapıyorsun? Ya Ömer, Hazreti Peygamber'i öldürürsen onun amcaları, dayıları, dayısının oğulları seni yaşatacağını mı zannediyorsun? Diyerek Hazreti Ömer'in gözünü korkutmaya çalışıyor. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh çok kararlı. Hazreti Ömer Müslüman olmadan önce Müslümanları o kadar çok işkence ederlerdi ki, ediyordu ki sadece dininden diyorsun Müslümanlıktan diyorsun. Ama Hazreti Ömer davasından vazgeçmedi. Dedi ki Nuaym bin Abdullah, demek ki sen de Müslüman oldun. İlk önce ben seni temizleyeyim, sonra Muhammed'i öldüreyim. Baktı ki Hazreti Ömer radıyallahu anh üstüne geliyor. Biraz korktu. Ya Ömer, bana bak. Beni öldürmeden önce senin kız kardeşinle enişten Müslüman olmuş. Git onlarla ilgilen deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh daha çok öfkelendi. Neye uğradığını şaşırdı. O öfkeyle, o şiddetle evine gitti. Baktı ki evinde Kur'an-ı Kerim okunuyor. Bakın Kur'an'ın hikmetini, Kur'an'ın kalbe sirayet edişinden bahsediyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh nasıl geldi? Bunlar görmedi, Hazreti Ömer radıyallahu anh görmedi. Kendisine ders veren hocasını gizlediler, Kur'an'ı da sakladılar. Siz ne okuyordunuz dedi kız kardeşi Fatıma radıyallahu anha. Bir şey okumuyoruz dediler. Sizin bana okuduğunuz neydi? Kulağıma işittiğim o ses neydi? Ne kadar bir şey okumuyoruz derse de Hazreti Ömer radıyallahu anh demek ki siz de Müslüman oldunuz deyip eniştesinin üstüne çıkıyor. Eniştesinin ağzını burnunu kan içinde bırakıyor. Bunu gören o sahabi annemiz kocasını kurtarmak için abisinin eline atılıyor. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh gözünü kan bürümüş ya, hiçbir şey görmüyor. Kardeşine de vurmaya başlıyor. Kardeşinin ağzı burnu kan içinde kalmış. Kardeşi abisini gördüğü zaman sesi çıkmayan Fatıma radıyallahu anh'a bağırmaya başladı. Ya Ömer, beni dinle. Bizi öldürsen de parça parça etsen de vallahi biz Müslümanlığımızdan taviz vermeyeceğiz. Deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh bir anda oldu.
Kendisine hiçbir şekilde tepki vermeyen kardeşi birden aslan kesildi. Ne yapacağını şaşırdı. Hazreti Ömer radıyallahu anh birden durdu. Siz ne okuyordunuz? Deyince o sırada Hazreti Fatıma radıyallahu anh Taha suresinin şu ayetleri: Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı ve ma beynehuma ve ma tahte't-thara ve ma tahte't-thara. Bütün gökte olanlar, bütün arzdakiler, yerdekiler, bütün bu ikisinin arasındakiler ve bütün yerin dibindekiler hep onundur. Ayetine gelince Hazreti Ömer radıyallahu anh, demek ki bütün yerdekiler ve göktekiler, biz ve kainatın hepsi Allah'ıma ait deyince, evet ona ait deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh durdu. Düşünmeye başladı. Çünkü Peygamber Efendimizin duası nail oldu. Ya Rabbi iki Ömer'den birini bana nasip et. Kalbine imanın şuuru yerleşmeye başladı. Ve orada Allah Celle kalbine hidayet nurunu estirdi. Neyle? Kur'an-ı Kerim'in ayeti nazil oldu beyninde. Bütün yerdekiler ve göktekiler onun. Biz kimlere tapmışız? Ey Fatıma kardeşim. Bakın Allah Celle hidayet nasip etti ya. Kız kardeşi eniştesiyle beraber Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kölesiyle beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gidiyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna Ömer radıyallahu anh'ın kölesi bakıyor, elinde kılıcı, herkes tanıyor. Bu Ömer radıyallahu anh'ın kölesi kılıcıyla geldi. Kesin bir şeyler olacak. Herkes telaşlanmaya başlıyor. Peygamber Efendimizin yanındaki bütün ashab-ı ikram telaşlanmaya başlıyor. Acaba ne yapacağız diye. Bir tek kişi telaşlanmıyor. Hazreti Hamza radıyallahu anh. Korkusuz çünkü. Allah'ın aslanı. Ne korkuyorsunuz ya? Eğer hayırla gelmişse hayırla gidecek. Eğer güzellikle gelmediyse geleceği varsa göreceği de varsa diyerek elini kılıcını atıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh içeri bir giriyor. Direkt Peygamber Efendimizin dizine çöküyor. Ya Resulullah, ben iman etmeye geldim. Ve Allah Celle Celaluhu kendisine orada iman nurunu nasip ediyor. Kur'an-ı Kerim'in bakın bir ayetiyle. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri bizim için bir örnektir. Namaz ayeti, zina ayeti değil mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Zikir çekmeye fırsatınız yok mu Kur'an-ı Kerim okuduğunuz için? Vallahi bütün zikirlerin en üstünü Kur'an-ı Kerim okumaktır.
Peygamber Efendimiz başka bir hadis-i şerifte buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine 10 hasene vardır. Yani 10 sevap vardır. Ben elif, lam, mim bir harftir demem. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. Allah bana elif, lam, mim dediğim için 30 sevap yazdı. Düşünün, Kur'an-ı Kerim'den günde bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa. Hele bir de onu ezberleyene. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i şefaatçi ediyor. Allah Celle Celaluhu orucu şefaatçi edecek kıyamet gününde. Oruç nida ile bağıracak. Allah'ım vallahi o beni gündüzleri tuttu, kendini aç bıraktı. Sırf senin rızanı kazanmak için. Vallahi benim şefaatimi ona kabul eyle. Kur'an-ı Kerim ne diyecek? Ya Rabbi, senin o kulun geceleri namazda beni zikretti, okudu. Benim şefaatimi ona nail eyle. Allah Kur'an-ı Kerim'i, orucu bize şefaatçi edecek. Ve onların şefaati kabul olacak. Bakın, şefaati kabul olacak iki amelimizi boş geçmeyelim. Kur'an-ı Kerim bizim göz aydınlığımız değil mi? Her şeyimiz Kur'an-ı Kerim'de yazılıyor. Ticaretimiz, hayatımız, aile bağlarımız, her şeyimiz Kur'an'da yazıyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i daima kalbimizde zikredelim. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim günde demiyor, kim 10 defa İhlas suresini okursa Allah Celle Celaluhu cennette ona bir köşk yapacak. 10 defa İhlas suresi. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. 10 defa okumak kaç dakikamızı alır? Bir tane köşk değil mi? Bakın bir ev yapmak için bir senemizi harcıyoruz. Hele onun borcunu ödemek için ne kaç senemizi veriyoruz? 5 sene, 10 senemizi veriyoruz değil mi? Sırf bir ev yapmak için. Ama Allah cennette bizlere köşkler hazırlıyor. Ne sayesinde? Kur'an'ı anlama, Kur'an'ın kalbimize hidayet etmesi sayesinde. Allah Celle Celaluhu Kur'an'ın her ayetinden bizlere istifade etmeyi nasip eylesin. Kur'an'ın aydınlığında, o kabirde bizleri Kur'an'ın ışığıyla aydınlanmayı nasip eylesin. Rabbim kabrimizi geniş eylesin. Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Ölümümüzü imanla, Kur'an'la yolumuza devam edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Lillahi Teala'l Fatihate ma'as salavat.